Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile yine muazzam bir tarif yapacağız. Krep yaptım fırında, pudingli iç dolgusu ile. Siz istediğiniz iç dolguyu tabii ki yapabilirsiniz ama bu şekilde yaptığınızda inanın bana harika bir lezzet çıkıyor. Şöyle kesmek istiyorum, daha sıcak hatta benimki. Hemen size göstermek istedim. Ben bu güzel tarifimi nasıl yaptım, nasıl hazırladım? Hep beraber hemen videomuza başlayalım ve bu tarifimizi izleyelim. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler: bir bardak sütüm var, bir bardak sodaya ihtiyacımız var, bir buçuk su bardağı un, üç tane yumurta, bir yemek kaşığı şeker, bir çimdik tuz ve iki tane vanilya şekeri. Ayrıca elli gram tereyağını erittim, bu şekilde hazırladım. Üstüne kreplerimizin piştikten sonra sürmemiz için şeker ve tarçına ihtiyacımız var. Bir tane de vanilya puding kullanacağız ve üstünde yazdığı gibi onu beş yüz milim süt, iki yemek kaşığı ile vanilyalı pudingimizi de pişireceğiz. Bütün malzemelerim bu kadar. Buyurun aşama aşama nasıl yapmışım bu güzel krepimi hep beraber görelim. Krep hamurumu karıştıracağım. Kabımı önüme aldım. Yumurtalarımı kırdım. Önce şöyle yumurtalarımı bir çırpma telim ile hafif dağıtıyorum. Ve arkasından diğer malzemelerimi yavaş yavaş bir bir ekliyorum. Bunları da şöyle bir karıştırıyorum. Ardından sodamı ekliyorum. Soda çok yumuşak bir doku kazanmasını sağlayacak krebimizi. Kesinlikle katmanızı tavsiye ederim. İki tane vanilya şekerimi, bir çimdik tuzumu ve şekerimi ekleyerek kurularımı burada önce ayrı bir şöyle birbirine girmesini sağlıyorum. Yeterli bu kadar. Şimdi gördüğünüz gibi soda nasıl böyle kabarcıklar oluştu kattığımda. Unumu yavaş yavaş ilave ederek hamurumu karıştırıyorum ve tamamen pürüzsüz alana kadar karıştırmaya devam ediyorum.
Evet, sütümü ocağıma aldım ve içine bir kenarda erittiğim vanilya tozumu önceden ayrı bir yerde erittim. İçine ekledim kaynamaya yakın olan sütümün. Şimdi katılaşana kadar pişireceğim ve ayrı bir kaba alacağım. Soğumasını bekleyeceğim. Bakın bu şekilde tamamen kıvamsı, kıvamı sıvı, pürüzsüz bir hal alana kadar çırptım krep hamurumu. Şöyle bir kepçe alıyorum krep tavama. Hemen istediğim inceliğe gelene kadar şöyle güzelce dağıtıyorum. Ve krebimin bir tarafı hafif tuttu mu diğer tarafını çevireceğim. Hiç sizi bu korkutmasın bu görüntüsü. Bakın katlar gittikçe bu kalan boşluklar kapanacak ve çok güzel bir hal alacak. Evet, şimdi bu şekilde hafif piştiğinde hemen çevireceğim. Evet, şu şekilde hafif elimle yardım alarak gördüğünüz gibi krebimi çevirdim. Bu tarafı bu şekilde pişti. Diğer tarafı da aynı şekilde pişti mi çıkartacağım ve ikincisini koyacağım. Bütün kreplerimi bu şekilde tek tek pişirerek bitirmiş olacağım. Evet, sonuncu krebim de pişti. Şimdi bu tarafını da pişirdikten sonra ocağımı kapatıyorum. Sıcağına yeter hatta. Alacağım ve içinin dolgusunu sarmaya başlayacağım. Pudingim bu şekilde soğudu. Benim biraz yaban mersinim vardı. Normalde muz ile yapıyorum. Ama bugün değişiklik olsun dedim. Yaban mersini vardı. Dediğim gibi ondan ikiye böldüm onları. Doğradım ve şöyle güzelce içine karıştırıyorum. Şimdi kreplerimi sarmaya başlayabilirim bu şekilde. Sizin şayet evde muzunuz varsa dediğim gibi muz da çok çok güzel yakışıyor. Normalde hep muz ile yapıyorum. Ama bugün dedim bakalım böyle olsun. Bunu da denemiş olacağız. Şimdi pudingimden şöyle alıyorum içine şu şekilde bakın. Yeterli bu kadar. Önce bu uçlarını şöyle sarıyorum. Sonra yarısını üstüne gelecek şekilde uçlarının içinde kalmasına dikkat edin. Şu şekilde sarıyorum ve fırına vereceğim kabımın içine yerleştiriyorum. İkincisini de aynı şekilde bakın alıyorum. O kadar güzel dokusu oldu ki hatta sade krep yapmak isterseniz öyle bile yapabilirsiniz. Çok çok güzel dokusu oluyor. Şöyle Çok kenarları boş kalmasın. Katlasak bile içinin dolgusu güzel olsun. Şöyle alıyorum. Bunu da bu şekilde dediğim gibi şuradan tamamen bu ucunu buraya alarak krebimi aynı diğeri gibi sarıyorum. Hepsini bu şekilde sarıp bitirene kadar devam ediyorum. Bu şekilde dizdim kreplerimi. Verdiğim ölçü bu büyüklükteki bir kaba tam geliyor. Şimdi susam ve tarçınımı karıştırdım. Şöyle üstlerine elim ile atıyorum ki her yerine eşit gelsin diye. Her yerine gelecek şekilde karıştırdığım tarçınım ve şekerimi dağıtıyorum. yüz doksan dereceye açtım fırınımı. Hiç fark etmez. Turbo olabilir, alt üst ayar olabilir. Siz nasıl isterseniz. Bakın bu kadar yeterli gelecek. Tamamen her tarafına güzelce geldiğine bir kat emin olun, yeterli gelecektir o şekilde. Belirli bir ölçü vermedim. Dediğim gibi açtığım yüz doksan derecelik fırınıma atıyorum ve üstündeki şekeri, tarçını güzelce böyle rengini bırakana kadar fırınımda tutuyorum. Evet, kreplerim on beş dakikanın sonunda bu şekilde güzelce üstünde böyle tarçını, şekeri hafif, e, çıtırlık kazandı. O şekilde aldım fırından. Şimdi keseceğim bir taneyi ve size iç dokusunu göstereceğim. Evet, şöyle çatalım ve bıçağım ile yardım alarak bir taneyi kesip size dediğim gibi içinin dokusunu ve güzelliğini göstermek istiyorum. Çayınızın yanında, kahvenizin yanında inanın bana harika bir tat olacak, harika bir lezzet olacak. Umarım bu güzel tadı evlerinizde yapar ve sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlık ile kalın. Şayet kanalıma halen abone değilseniz, abone olursanız bu güzel tariflerin size gelmesini sağlamış olacaksınız. Bildirim zilini açarsanız, beni desteklerseniz çok teşekkür ediyorum. Çok daha güzel tariflerin gelmesini sağlamış olacaksınız dediğim gibi. Sevgiyle kalın.